Dönelim Türkiye'ye, Efes'e. Efes'te, e, Efes biliyorsunuz bir dünya mirası. Yani Efes antik kenti, e, şu gezegen üzerinde görüp görebileceğiniz en önemli antik kentlerden biri. Bir kentin antik olmasının ne değeri var? Çok değeri var arkadaşlar. Yani şimdi diyelim ki benim şu, e, şu yüzüğüm değil ama <laughs> ben bunu Sığacık Pazarı'ndan elli T L'ye aldım ama hani teşbihte hata olmaz. Diyelim ki şu benim yüzüğüm antika bir yüzük. Şu benim yüzüğüm antika, daha iyi şöyle göstereyim. Şu. Şu benim yüzüğüm diyelim ki antika bir yüzük. Ee, bunun çok değerli bir şey olacağını tahmin edebiliyorsunuz. Antika demek yani yüzyıllar öncesinden kalan değerli bir yüzük. Şimdi size söylüyorum, bir yüzük bile bu kadar değerliyken koskoca kent, kent mabediyle, meydanlarıyla, işte efendim sokaklarıyla, konutlarıyla, evleriyle koskoca dev bir kentten bahsediyoruz. Yüzyıllar önce, bin yıllar önce insanların kurduğu ve yaşadığı bir antik kentten bahsediyoruz. Ne kadar değerli olduğunu varın siz düşünün. Yani değer sadece işte efendim altınla, bakırla, bilmem neyle, elmasla ölçülebilecek bir şey değil. Ne kadar muazzam bir kültür değeri olduğunu varın siz düşünün. İşte bu Efes Antik Kent'te e, bizim aklı evvel artık kim yaptıysa bunu inanılmaz bir şey. Bir yemek daveti vermişler yabancı bir turist e, topluluğuna ve orayı gezmek için para ödemiş ve saatlerce o güneşin altında sıra beklemiş Türk turistlere de kapatmışlar orayı. Bir görüntüleri görelim. Videosu var mı bunun Allah aşkına ya?
Turistin masasına oturur, turisti taciz eder, turistin yemeğine Onun için çekiyorum zaten. Şuraya bak abi, rezil olduk vallahi. Pardon canım, pardon.
İnsanlar o kadar sinirlenmişler ki iki şeye sinirlenmişler. Hem bir dünya değeri ve mirası olan bu muazzam antik kentin bir piknik veya işte bir akşam yemeği görüntüsüyle e, şu şekilde hasar almasına sinirlenmişler. İkincisi de bu olurken bu yabancı turist kafilesi oradayken Türklerin, yani bu ülkenin öz vatandaşlarının oraya girememesine sinirlenmişler. Onun için bu marşı falan söylüyorlar. Yani insanlar artık bu göçmen, sığınmacı vesaire işte efendim E, o kadar ötekileştirilmiş hissediyorlar ki kendilerini her anlamda. Kültürel anlamda, ekonomik anlamda, sosyolojik anlamda, psikolojik anlamda o kadar bu yurda ait değilmiş gibi hissediyorlar ki. Herkes yiyip içiyor, hesabı herkes ödüyor. Bizim kendi vatandaşımız e, bir başkasının emeklisi gibi yaşayamıyor, gezemiyor, harcayamıyor, ülkesinde tatil yapamıyor, bir turistik faaliyete katılamıyor, iş bulamıyor, okula gidemiyor. Yani insanların da sinirini de anlamak lazım gerçekten. Olacak iş değil. Ha, Efes'te özel davetler veriliyor mu? Veriliyor. Şöyle, davet verilmiyor. Örneğin Saffet Emre Tonguç benim sevgili dostum, arkadaşım, altı Temmuz'da gece gece gezisi yapacak. Işıklandırıldı Efes, özel ışıklandırıldı bunun için. Güzel bir şey bu. Çünkü güneşin alnında bin derecede Efes'i gezmek hakikaten zor. Ama gece serinlikte, Ege'nin e, serin akşamlarında turist kafilesini götürüyor Saffet ve tur yapıyor. Böyle oturup yeme, içme, sofra bilmem ne falan böyle bir saçmalık yok. Yani gece de gezilebilir evet ama onun da adaba uygun olması lazım herhalde, değil mi? Bir başka kriz adalarda yaşanıyor şu anda. Prenses Adaları denilen İstanbul'daki işte Büyükada, Heybeliada, Sedef Adası, Kaşık Adası. Büyükada'ya çünkü araç girdi. Elektrikli araçlardan on üç minibüs gönderdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Bir grup adalı buna karşı, bir grup adalı da diyor ki ya neden olmasın, biz de burada günün sonunda işte e, şey yapıyoruz, e, bir hayat içinde yaşıyoruz. Bir yerden bir yere ulaşım sağlamamız lazım. Nasıl olacak bu iş? Bir araç olmadan, çünkü öbür türlü de hayvan haklarına aykırı korkunç bir e, uygulama vardı orada atlarla ilgili malumunuz. Faytonlar kaldırıldı. E, insanlar bir yerden bir yere nasıl gitsin? Böyle bir e, feci bir e, şey e, yani tartışma var orada. Kim haklı kim haksız? Ben adaya gideceğim bir gün. Bugün ya adadaki e, dostlarımla konuştum. Bir gün gel yerinde gör sen karar ver dediler. Gerçekten de bir gün atlayacağım vapura, adaya gideceğim ve kendi gözlerimle göreceğim, çekim yapacağım, size anlatacağım. Çünkü eylem yaptılar bir e, grup adalı. Bugün Ekrem İmamoğlu ve e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yetkilileri bir açıklama yaptı. on üç elektrikli minibüs, hiçbir karbon salınımı olmayan özel bir şey yaptık. E, işte konvoy yaptık, filo yaptık. İnsanların da bir yerden bir yere e, şeyi var, e, ulaşım hakkı var filan diye açıklama yaptılar ama adalarda işler fena halde karışmış vaziyette, onu da söyleyeyim. Tabii bütün bunlar, bu tartışmalar, işte turist gelsin mi gelmesin mi, yok göçmen, sığınmacı. Aslına bakarsanız Orta Doğu'da senelerdir yaratılan savaş ikliminden, yok demokrasi getireceğiz, yok efendim diktatörlerden kurtaracağız falan deyip bütün Batı İttifakı ülkelerinin oralardaki bütün düzenleri alt üst edip kendilerinin oraya çökme çalışmalarından kaynaklanıyor. Yunanistan'daydım biliyorsunuz, Selanik'te. E, tam Selanik'te annem ben e, Uzay bir akşam iki lokma bir şey yiyelim diye bir meydana oturduk ve tabii ki de ben kendimi bir eylemin içinde buldum. Hatta Aytül'e görüntüleri atınca Aytül şey diye yazdı Makedonya'da, sakın biber gazı yiyip yine T T olma rica edeceğim <laughs> diye yazdı.
<laughs> E, ama Aytuğ'cum sana şöyle bir haberim var. Yunanistan'da biber gazı yok. E, daha doğrusu bu eylemde de olmadı. Bütün Selanik'i yürüdüler. Binlerce kişi ve polis sadece yanlarında güvenliklerini sağlamak üzere onlara eşlik etti. E, eylem bir saat sürdü. Hiç kimse hiçbir müdahalede bulunmadı. Yani durdurmadı bile. Ve ben de elimde cep telefonuyla her şeyi kayıt altına aldım. Ondan küçük bir bölüm keseceğim ama görüntülerin bir bölümünü görün isterim.
Tabii ki de benim gibi bir gazeteci bayram tatilinde kendisini protestonun ortasında bulacaktı. Öyle de oldu. Selanik'teyim. Bakın burada protestolar polisin güvenlik önlemleri altında sakin bir şekilde gerçekleşiyor. Kimse kimseye müdahale etmedi şu ana kadar. Deniz kenarına doğru yürüyorlar. Burası Selanik'in en turistik yerleri. Gördüğünüz üzere bakın yan tarafta da Yunan polisi göstermeye çalışayım.
Excuse me, what do you protest for? You don't want to?
No, no, no camera, no.
No camera, no camera.
Evet, konuşmak istemediler. Ne zaman kayda girsem elleriyle kamerayı ittiler ve konuşmak istemiyoruz, çekim yapmayın lütfen dediler. E, dolayısıyla tek tek çekim yapamadım ama tabii bütün eylemi çektim. Küçük bir part olarak göndereceğim, yapacağız onu. E, neyi protesto ettiklerini söyleyeyim. Pushbacks'ı protesto ediyorlar. Yani Mitsotakis hükümetinin göçmenlere ve sığınmacılara karşı sert tutumunu. <laughs> Sanki Yunanistan'da muazzam bir göçmen varmış gibi. Ama biliyorsunuz ne yapıyor Yunanistan? Kapıyı kapatıyor. Hepsini, bütün göçmenleri ve sığınmacıları Türkiye coğrafyasına kilitliyor. Bir kişiyi bile geçirmiyor karadan, denizden gelmek isteyenleri de pushback yapıyor ve insanlar telef oluyorlar, ölüyorlar, ölüyorlar. Bildiğin çoluk çocuk Ege Denizi'nde ölüyorlar botlarda. Bunu protesto ediyorlar, faşistler diye bağırıyorlar, insanları öldürüyorsunuz, bu politikanızdan derhal vazgeçmeniz lazım diye bağırıyorlar. Genellikle sol sosyalist kanatın temsilcisi olan partiler ve sivil toplum örgütleri bir saat boyunca bütün Selanik'te bu şekilde yürüdüler. Ee, tam da o tarihlerde yine teknede ölümler vardı. Teknelerde ölümler vardı. Verdikleri rakamlar işte bir ay içinde altı yüz kişi, yedi yüz kişi falan gibi rakamlar söylüyorlar. Bu bir katliamdır diyorlar. İnsanları denize e, gömüyorlar, orada öldürüyorlar. Böyle bir şey e, olamaz e, diyorlar ve e, pushback, stop pushbacks, yani bu geri itme politikasını durdurun. Politikada belirleyici unsur göçmen meselesi Avrupa Birliği ülkelerinin tamamında, Yunanistan'da da Mitsotakis'in seçilmesinin sebeplerinden biri bu. Syriza, yani bir önceki solcu e, hükümet e, buna karşıydı biliyorsunuz. Zaten öyle bir şey de gönderdim. Şu anda da politik olarak bir tartışma devam ediyor. Syriza ile Mitsotakis arasında bir tartışma bu. Erdoğan'ın temsilcileri olmakla suçluyorlar Mitsotakis'i e, ve İşte Erdoğan Avrupa Birliği'nden büyük para alıyor. Bütün göçmenlere Türkiye coğrafyasına kilitliyor. Siz de buna okey diyorsunuz. Ee, Türkiye'nin Avrupa Birliği tarafından rüşvet verilmesine okey diyorsunuz. Hiçbir şey söylemiyorsunuz. Siz de para alıyorsunuz Avrupa Birliği'nden. Siz de Ege Denizi'nde bu göçmenleri öldürüyorsunuz. Hepiniz e, Erdoğan'ın temsilcilerisiniz diye bir siyasi söylem var Yunanistan'da. İlginç yani. E, çok enteresan bir tartışma. Şimdi biliyorsunuz Fransa'da erken seçimler var. Haziran'ın son haftası Fransa seçim yapacak. Benzer şekilde birçok e, Avrupa coğrafyasında bu tartışma var. Örneğin Meloni İtalya'da benzer bir tartışmanın içerisinde. Meloni dediğim kaltak Meloni'den bahsediyorum. Evet, kaltak ama sevimli. Öyle bir laf vardır. E, psycho but cute. Psycho but cute, yani psikopat ama çok sevimli şeklinde. Hiçbir psikopat sevimli olmaz arkadaşlar. Aman ha, kızlara şimdiden uyarayım. Ee, yani arkadaşlar biz hani elli beş yaşındayım ben, e, deneyim olarak söylüyorum. Bir erkek kabaysa hayatı boyunca kaba olacaktır ve şiddet ve o kabalık günün birinde sizi mutlaka bulur. Aman sakın bunu aşk meşk falan sanmayın. Psycho but cute falan diye böyle bir şey var. Tam öyle geçenlerde şeye gitmişti e, Meloni G yedi ülkelerine. Biden'ı beklerken sıkılıp gazetecilerle <laughs> selfie çektirdi. Böyle değişik bir kadın Meloni.
E, kendisine kaltak diyen e, İtalya'daki e, federasyon başkanına merhaba ben Kaltak Meloni diye el sıkmıştı hatırlarsanız. Kampanyasının adını Kaltak Meloni yaptı. Siyasi iletişim ekibi e, bu kavram üzerine çalıştı ve bütün siyasi kampanyasını bunun üzerine kurdu. Kaltaklık üzerine kurdu. Tıpkı bizde Bay Kemal'in kendisine Bay Kemal diyerek kampanya yapması gibi. Ve Meloni geçenlerde İtalyan televizyonuna katıldı ve şey dedi. Göçmen sorununu çözmek istiyorsunuz değil mi? Göçmenler çok büyük bir problem. Çok basit bir şey yapacaksınız dedi. Bütün Avrupa ülkeleri olarak kolonyalizmden, sömürgecilikten vazgeçeceksiniz. İnsanların ülkelerinin işgalden vazgeçeceksiniz. İnsanların cahil ve eğitimsiz halklarını sömürmekten e, vazgeçeceksiniz diye bir açıklama yaptı. Büyük alkış alıyor tabii. E, evet, left wing hem de bayağı aşırı sağ. Ama şu anda Avrupa'da insanlar daha çok ulus devletlere geri dönüyorlar. E, sınırlarını kapatıp kendi ekonomileriyle Trump'ın işte bu Let's Make America Great Again, tekrar üretim ekonomisi, o bu falan gibi böyle bir şey yani sizin anlayacağınız. E, e, Meloni'den de haberler böyle.